Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neden herkes paraya ve tipe bakar onu anlatacağım. Neden herkes paraya tipe bakıyor? Paran olunca herkes geliyor. Paran olunca herkes geliyor ama paran olmayınca bir de tipsiz olduğun zaman insanlar kaçar senden. Tipsiz olduğun zaman ne bileyim insanlar senden uzaklaşır. Okulda zaten zorbalanıyorum. Ha, evde ayrı bir dert. Yani herkes neden parayı bakıyor arkadaşlar? Çünkü karaktersizliğinden ve tipe bakıyorlar. Herkes, erkek olsun kız olsun fark etmez. Arkadaş seçme konusunda mesela. Arkadaş seçme konusunda da istiyorlar. Ne bileyim, hani bazen bakıyorum tipime yani. Herkesten çok çirkinim. Herkesten çok çirkinim diyorum yani. Neden herkes paraya bakıyor ki? Neden herkes yani dış görünüşüne bakıyor ki yani? Hem paraya bakıyorlar hem tipe bakıyorlar. Bazen ben hiç anlamıyorum arkadaş seçme konusunda paraya bakan arkadaşlar çok. Bir gün öleceğim ama siz beni unutmayacaksınız. Yani unutursunuz. Hep unutursunuz yani. Herkes paraya bakıyor arkadaşlar. Herkes neden paraya bakıyor? Çünkü yani her şeyi alabilirsin onunla. Bakın arkadaşlar. Size söylüyorum. Parasız erkeği hiç kimse sevmez. Annesi babası bile. Mesela Allah. İşte mesela işe falan gitmiyorsun. Boş boş yatıyorsun. 18-19 yaşına, 20 yaşına falan gelmişsin. Ailen seni sevmez. Annen baban hiç sevmez seni.
Bu arada gerçekten çok yoruldum. Ne bileyim zorbalamalarından, ne bileyim şey yapmalarından. Gerçekten çok yoruldum. Bak gerçekten yani bazen diyorum yani yapmayın diyorum, etmeyin diyorum ama dış görünüşüyle ne bileyim hastalığımla uğraşıyorlar arkadaşlar. Hastalığımla uğraşıyorlar. Ben size ne yaptım lan? Öldürdüm mü adam? Bir tane adam mı öldürdüm? Bir tane şey mi yaptım? Hı? Ben size bir şey mi yaptım? Adam mı öldürdüm? Adam mı kestim? Ne yaptım lan? Oğlum ben size iyilik için şey yapıyorum. İyilik için. İyilik için yardım ediyorum. İnsanlar bana ters ters bakıyor. Ne bileyim ne bakıyorsun oğlum falan diyorlar. Ben ölmek istiyorum yani. İlk iki günde berbat. Ölmek istiyorum yani. Gerçekten beni çok zorluyor hayat. Namaz kılıyorum. İşe de yarıyor ama zorbaladıktan sonra her şey batıyor amına koyayım. Herkes paraya tipe bakıyor arkadaşlar. Mesela kız seçme konusunda. Mesela kız erkek olsun fark etmez. Şişman birisisin böyle. O sana bakmaz. Neden? Çünkü çirkinsin. Çünkü şeysin yani. Erkeğe bakıyorsun tipsiz. O da sana bakmaz. O kız sana da bakmaz. O şey de sana bakmaz. Hiç kimse sana bakmaz. Parasız erkeğe de hiç kimse bakmaz. Dertleşelim arkadaşlar yorumlarda. Ben çok yalnızım şu an yani. Şu an çok dikkatim çok dağınık. Bazen hep ağlıyorum yani. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Hep ağlıyorum. Çünkü sinirim bozdukları için yani. Sinirim bozdukları için hala bozuyorlar yani. Ayarımı bozuyorlar yani.
Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. 2000 abone için uğraşıyorum. İnşallah ünlü olurum ve bu okuldan çıkarım. Umarım. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neden herkes paraya ve tipe bakar onu anlatacağım. Neden herkes paraya tipe bakıyor? Paran olunca herkes geliyor. Paran olunca herkes geliyor ama paran olmayınca bir de tipsiz olduğun zaman insanlar kaçar senden. Tipsiz olduğun zaman ne bileyim insanlar senden uzaklaşır. Okulda zaten zorbalanıyorum. Ha, evde ayrı bir dert. Yani herkes neden parayı bakıyor arkadaşlar? Çünkü karaktersizliğinden ve tipe bakıyorlar. Herkes, erkek olsun kız olsun fark etmez. Arkadaş seçme konusunda mesela. Arkadaş seçme konusunda da istiyorlar. Ne bileyim, hani bazen bakıyorum tipime yani. Herkesten çok çirkinim. Herkesten çok çirkinim diyorum yani. Neden herkes paraya bakıyor ki? Neden herkes yani dış görünüşüne bakıyor ki yani? Hem paraya bakıyorlar hem tipe bakıyorlar. Bazen ben hiç anlamıyorum arkadaş seçme konusunda paraya bakan arkadaşlar çok. Bir gün öleceğim ama siz beni unutmayacaksınız. Yani unutursunuz. Hep unutursunuz yani. Herkes paraya bakıyor arkadaşlar. Herkes neden paraya bakıyor? Çünkü Yani her şeyi alabilirsin onunla. Bakın arkadaşlar. Size söylüyorum. Parasız erkeği hiç kimse sevmez. Annesi babası bile. Mesela Allah. İşte mesela işe falan gitmiyorsun. Boş boş yatıyorsun. 18-19 yaşına, 20 yaşına falan gelmişsin. Ailen seni sevmez. Annem baban hiç sevmez seni. Bu arada gerçekten çok yoruldum. Ne bileyim zorbalamalarından, ne bileyim şey yapmalarından. Gerçekten çok yoruldum. Bak gerçekten yani bazen diyorum yani yapmayın diyorum, etmeyin diyorum ama dış görünüşüyle ne bileyim hastalığımla uğraşıyorlar arkadaşlar. Hastalığımla uğraşıyorlar. Ben size ne yaptım lan? Öldürdüm mü adam? Bir tane adam mı öldürdüm? Bir tane şey mi yaptım? Hı? Ben size bir şey mi yaptım? Adam mı öldürdüm? Adam mı kestim? Ne yaptım lan? Oğlum ben size iyilik için şey yapıyorum. İyilik için. İyilik için yardım ediyorum. İnsanlar bana ters ters bakıyor. Ne bileyim ne bakıyorsun oğlum falan diyorlar. Ben ölmek istiyorum yani. İlk iki günde berbat. Ölmek istiyorum yani. Gerçekten beni çok zorluyor hayat. Namaz kılıyorum. İşe de yarıyor ama zorbaladıktan sonra her şey batıyor amına koyayım. Herkes paraya tipe bakıyor arkadaşlar. Mesela kız seçme konusunda. Mesela kız erkek olsun fark etmez. Şişman birisisin böyle. O sana bakmaz. Neden? Çünkü çirkinsin. Çünkü şeysin yani. Erkeğe bakıyorsun tipsiz. O da sana bakmaz. O kız sana da bakmaz. O şey de sana bakmaz. Hiç kimse sana bakmaz. Parasız erkeğe de hiç kimse bakmaz.
Dertleşelim arkadaşlar yorumlarda. Ben çok yalnızım şu an yani. Şu an çok dikkatim çok dağınık. Bazen hep ağlıyorum yani. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Hep ağlıyorum. Çünkü sinirim bozdukları için yani. Sinirim bozdukları için hala bozuyorlar yani. Ayarımı bozuyorlar yani. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. 2000 abone için uğraşıyorum. İnşallah ünlü olurum ve bu okuldan çıkarım. Umarım. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.